Malphite'e gittiler.
İyi eşleşme Renekton'a karşı. Sihirli Yıldızsız oynayacağını tahmin ediyorum.
Hı.
Ki bence de öyle oynamalı. Hortlak'ın pençesiyle birlikte daha rahat bir şekilde yenebiliyorsunuz Renekton'u. Burada seçim yasaklama ekranının kazananı Aurora tarafı oldu. Fakat işte burada avantaj, yani isimlere bakınca oyuncu farkları falan da fark yaratabilir tabii ki.
İsimlere bakınca.
Tabii ki.
Ama
Ben de draft'ı çok beğendim bu arada, Aurora tarafının yasaklama seçimini.
Reyfas bir daha deneyecek.
Reyfo Aslan 3. round. İki defa geldi, iki sıçra aldı yalnız.
Ama
Mojito burada. Mojito'yu gördü. Şimdi vazgeçebilirler ve Neos orada Gravitum mermisini yedi. Neos şimdi meydanda ayağı yükleriyle de sersemletilecek. Barikat alamadı ve Galatasaray'ın başladığı ejder Aurora'nın oluyor. Şimdi Bolulu bir kule altı denemesi için üst koridorda kendisini gösterdi. Yalnız Crazy'nin çok fazla tanklama şansı olmayabilir. Ultisi olduğunu hatırlatalım Malphite'ın.
güzel sıçra.
Ama bu noktada Malphite ultisini kullanacak, pencere buluyor. Bolulu'ya ikinci kule vuruşu ama yetmeyecek.
Ve alamet. Alamet.
Crescendum'la da beraber Alive çok rahat şekilde kuleyi alamet tarafından bitirilecek hasara getirmeyi başaracak. Çok az bir canı kaldı kulenin ama hayatta tutması mümkün değil Aurora'nın burada kendi kulesini. Ufak tefek üstünlükler yakalamıştı ama alt koridorda iyi gitmeyen baskının ardından Galatasaray'da yine oyunun orta dönemlerinde avantajını birken bine çıkarttı.
Yani şu an o aralığı hiç bulamadılar. Evet, Malphite ultisini de harcadı.
Ay ışığı nöbetinden sıçrayla çıkmak zorunda kaldı. Çok az bir süresi var ultisinin gelmesine. 2 saniye 3 saniye diye düşünüyorum.
Geldi.
Geldi, kullandı. Hayatta tutmaya yetecek mi pek öyle gözükmüyor. Alive'a gitti skor. Bu arada orta koridorda Leaf yakalanmış.
Oy.
Crazy onu düşürebilecek mi? Fener güzel geldi. Yani Thresh kurtarma amaçlı değil, tamamen Crazy'nin dikkatini dağıtma amaçlı Fener attı ve amacına da ulaştı.
Hı.
Syndra birebir de neredeyse Renekton'a düşüyordu. Ve görüyor şu anda geri dönüş animasyonu.
Aha. Aa, ama yani.
Ama o görüş bitkisi patladıktan sonra Nymph çıkman lazım.
Ya şartlar evet olgunlaşabilir. Çünkü ya ultiler kullanıldığı zaman evet.
Ve şu anda Thresh kullanılıyor. Tetiği çekmeye çalışıyorlar. Alive'ın sıçrası olmadığını da biliyorlar. Freljord karşılaması. Alive yeterince uzun süre hayatta tutmuyor. Mojito bu arada 5 kişinin arasına girdi. Aynen Crazy'nin de yaptığı gibi arkadan da Bolulu gelmiş. Crazy 5 kişinin arasında. Bolulu. Bekledikleri, istedikleri hasar katkısını Ryze getiriyor masaya. Nif'ten güzel bir zayıflara acıma.
Son bir otomatik saldırı.
Ama Bolulu içeride kalmaya devam ediyor. Tanklamaya da devam eden Mojito. Şimdi Bolulu devraldı onu. Dellal'den bir ölüm cezası tutmayacak.
Arkalarında bir Braum var. Normalde 2 yetenekli, 3 yetenekle düşürecekseniz şimdi 5-6 yetenek kullanmanız gerekiyor Kalkanya'yı geçmek için. Yalnız oy! Ve şey de yok. Oyun sonunda onları oyuna bağlayacak bir seçim de yok ellerinde.
Evet. Neos ne zaman kullanacak? Şimdi kullandı görüş küresini ve haberdar oldu bu denemeden. Ama Syndra ile Olaf buraya gelemeyecek belli ki zamanında.
2000, 1900 giriyor içeri.
900, 600 ama hayır. Lee Sin'de kaldı ve sıçrayı Az önce içeri girerken kullanmıştı. Thresh tarafından dışarı çıkartılıyor ama Syndra aynı şansa sahip değil. Zergsting'den bu arada şu anda 1'e 3'lük bir oyun geliyor.
Baron'a Rayfuas böyle yarım saniyeyle gecikti. Yani güzel bir denemeydi. Yalnız kebaptan.
Oo, kebaptan gelen ulti.
Çok yavaş bir ulti ya.
Evet.
Çok yavaş combo.
Yani tek sıçra atıldı bu arada. Yani normalde 3-4 sıçra atıldığında kimseye isabet etmediğini görürüz bu tip yeteneklerin ama burada tek bir sıçrayla sıfır isabet.
Evet. Evet.
Ya tabii şu anda Aurora oyuncularının maça dair konsantrasyonlarını sürdürmeleri hiç kolay değil. Çünkü Galatasaray tarafından sürklese edildiler. Söylemedi, karşıda bir Morgana olduğunu söyledi. Yani muhtemelen koridor karşısında Zed varmış bu arada.
Biz anlayamayız. Biz kıymetini bilememişiz.
Ha, Sett varmış. Heads'e haber yolluyor bana.
Ha, okey.
Sett varmış karşısında. Ve şimdi rakibinin üstüne giren Galatasaray artık bitirici dokunuşları yapıyor. Nymph neden geldim VFŞL'ye diyor olabilir mi acaba ilk karşılaşmasında? Ligin şu anda en iyi takımı tarafından 4 kez düşürüldü.
<laughs>
Oy Dellal. Ya bu arada Aurora kameralarında da bir ufak gülme hali var. Bu şok. Şokla gülüyorlar.
Benim bu boşluğuma geldi. Hiç beklemiyordum öyle bir şey.
O ölüm cezası da şokla atılmış bir ölüm cezası. Dellal. Arka tarafta ve şimdi en sevdiğimiz hareket Galatasaray mekan sapmasıyla havuza giriyor. Hava sıcak, serinlemek lazım. Haklılar tabii ve kimseyi kaybetmeden de çıkıyorlar oradan.
Zergsting istiyor yalnız, bakalım. Alırlar, kovalarlar Mojito.
Işınlan nereye gitti Crazy'den? Arkaya Bolulu gelmiş. Şu anda artık burası bir KDA farmı. KDA çiftliği diyelim. Kimde kalacak acaba?
Oyun bitecek mi?
Nim.
Üçüncü inhibitör çok önemli. Üçüncü inhibitörü de aldılar. Nexus'a son vuruş kimden?
Şu anda bir kazanma koşulu diyebiliriz.